Sürücümüz iki yüz milime yüz milimetre olan hatlarında olan bir sürücümüz. Gördüğünüz gibi bu sürücümüz kullanıma hazır. Kısıcılarımız var burada, hız ayarlarımız var. Sürücünün ve presin hızına göre ayarlanabilir. Kullanıma hazır. Ayar vidamızı, hatvemizi ayarlıyoruz. elli milim ve yüz milim olarak boylar buradan ayarlanıyor. Ebatları buradan ayarlanıyor. Şu yan fiyruklarla da sacımızın genişliğini ayarlayabiliyoruz. Kalıbımıza bağlıyoruz. Paralelliğini ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra, hatvemizi ayarladıktan sonra sacımızı kalıba veriyoruz. Havayı bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi sürüyoruz. Gayet kuvvetli bir sürücümüz. iki milimetre kalınlık saclı rahat bir şekilde sürüyoruz. Bu sürücüm Kayserili müşterimiz, müşterimiz için yaptık. Hayırlı uğurlu olsun.